Minişler tatile gidiyor part bir. Ne, nasıl yani Pembe Fil abi, biz şimdi tatile mi girdik? Evet çocuğum, tatile girdik. Bu arada Pembe Fil abi, senin çocuğunla tanışabilir miyiz? Ee, henüz olmaz çocuklar, çünkü onun bugün çok fazla ödevi varmış. Bugün yok o yüzden. Ya tüh ya kanka, biz de ne yapsak bilmem ki. Şş, kuz, kuzin, kuzinim ne yapsak bilmem ki kuzinim. Siz de kuzinim kuzinim. Bu kızın ismi zaten Kuzi. Bir de kuzinim diyorsunuz, iyice beynim patlıyor ha. İkiniz de kuzisiniz galiba. <laughs> Neyse boş ver, hadi gidelim biz de. Aa, beni bekle. Çocuklar e, bir şey unutmadınız mı? Beni bekle. Çantalarınızı unuttunuz çocuklar. Anne. Ah kızım, ne oldu ya? Anne ya, benim evde canım çok sıkılıyor ya. Üf, ne oldu gene acaba? Ya anne, Pembe Fil abinin çocuğu buraya gelemez mi? Ee, kızım aslında şey, biz son zamanlarda sizi bir yere götürmeyi düşünüyorduk da şu an olmaz. Ya anne lütfen ya, lütfen ya, görüşsek onunla bak, hiç onun çocuğunu görmedik lütfen. Üf annem olmaz diyor, karışmasana ya, Allah Allah. Üf abla, zaten her şeyi inat et sen de. Ne yaptım ki ben? <laughs> Üf ya, ben Özgüçsüz nasıl ders çalışacağım şimdi? Üf, dur şeyi de kaymış. Üf, Fatih Sultan Mehmet ne zaman İstanbul'u fethetmiştir? Üf, hala aradığım bilgiye ulaşamıyorum. Bana ansiklopedi gerekli. Ya üf, nerede benim telefonum? Ay dur. Ya alo Özgüç, buraya gelemez misin? Vallahi kanka son zamanlarda çok meşgulüm, olmaz. Kardeşim de hasta oldu, korona çıkmış. Ama geçmiş olsun. Ben birkaç gün okula gelemeyeceğim o yüzden. Benim yerime sen projeyi sergiler misin? Tamam tamam. Tamam canım, görüşürüz o zaman. Çok geçmiş olsun yeniden. Bay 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 bay. Üf, Ben şimdi nasıl yapacağım bunu tek başıma? Bulamıyorum da bana ansiklopedi gerek. Of anne var ya bugün okulda da çok yoruldum. İyi ki tatil oldu. <laughs> Tamam kızım. E sen ne yaptın bugünlerde peki? Yani işte ya ne olsun. Kuzenle işte bir yerlere gidecekmişiz biz de annem. Te, aman teyzem de öyle söyledi. He anladım bak bana da söylemişler. Bakalım nereye gideceksiniz hayırlısı. Tatil için de öğretmenler bir gezi planlamıştı. Bakalım ne zaman nereye gideceğiz. Güzel bir yere gidersiniz umarım, sonuçta bu yaz tatili. Evet ya. Kızım bu arada karnen nerede? Anne şey yarın verecekler karneleri. He, o zaman güzel hazırlanalım hani. Senin şu kıyafetin var ya onu giy. Ha onu tamam giyerim. Ya da kurdele mi taksan sadece? Bence sadece kurdele takayım. Çok süslenmeye gerek yok. İyi tamam o zaman. Ben sana kıyafet ayarlayıp geliyorum. Tamam. Of oğlum nerede bu pembe fil ya? Bilmem ki. Ay dur papyonum kaymış. Sebastian yani sen de çok önem veriyorsun. Efendim yani bu efendilerime hizmet etmek benim için büyük bir şey yani ben onlara hizmet ediyorum. Çok bağlısın onlara anladık da yani papyon nereden çıktı? Sana ne ya Allah Allah. İyi tamam bir şey demiyorum. Ben geldim. Beni özlediniz mi? Oho seni özlemiş, özlemez olur, olur muyuz? Tabii ki özledik. Koş bir kahve getir bize. Tek kahve için mi özlediniz beni? Bu sizin gibi üf ya. Kahve falan da getirmiyorum ha. Ben uçağımda rahat rahat oturacağım. Hı. Bu niye kızdı ki şimdi ya? Ben de anlamadım. Gel. Merhaba kızım. Müsait misin? Aa evet baba ya. Ben de senden bir şey isteyecektim. Ne oldu kızım? Ödev mi yapıyorsun gene? <laughs> Evet. Şey baba, eve bir tane kütüphane yapıp yaptırabilir misin? Bana ansiklopedi gerekli. İnternetten aradığım bilgiyi bulamıyorum çünkü. Hmm. Demin şeyle ilgili bir şeylere bakıyordun. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'da ne zaman fethetmiştir falan. Ha, onu buldum da işte başka tek o bilgi var o fethedişle ilgili yani başka bilgi yok. Ha, anladım.
Neyse ya, lütfen açar mısın? Bak bana ansiklopedi gerek. Tamam, bizim şurada boş bir oda vardı. Oraya ne yapacağımızı günlerdir düşünüyorduk biz de. Olmadı oraya kütüphane açarız bir tane ama bizim çocuklara şey yapacaktık aslında. Oyun odası ama neyse artık. Ah, çok sağ ol babacığım. Rica ederim kızım. İşte bu be. Oğlum var ya, zorla oturtturdunuz beni buraya ha. <laughs> Neyse gene fena olmadı ha, bize kahve yaptım ve kahve içtik. Üf. Pembe fil beni şeye bırakabilir misin acaba? Ee, bizim şey var ya hani şurada bir tane e, şey var, gemi sevkiyatı yeri, oraya gidebilir, götürebilir misin beni? Hayırdır, ne oldu ki? Ya şey, benim kıyafet markam var ya yeni. Şey, onları yurt dışına da gönderecekmişiz ama uçak sevkiyatı sonradan başlayacakmış. Şu an gemi sevkiyatı daha güvenliymiş onlar için. He, o zaman tamam, ben bizim şey e, arabayı hazırlayayım. Zaten bir bakayım şu şeyden de. Efendim şey şu kadar vakit varmıştır, bir dakika ya. Heh, neredeydi bakamadım. Heh, tamam baktım. Efendim oraya şey limana otuz dakika falan var, yani yarım saat. Ha tamam o zaman hadi götür beni. Tamam efendim. Efendim kapı çaldı, gidip bakayım mı? Bak bak. Çıktı. Merhaba. Aa, merhaba. Merhaba. O merhaba. Ben Kuzi, Yavuz ve Çağrı'nın matematik öğretmeniyim. Aa merhaba. Merhaba. Sen ablası mısın? Evet. En büyük ablasıyım. Ben en büyük ablasıyım. O çok büyük bir yalancı da kusura bakmayın. Hanginiz doğru söylüyorsunuz? Hangisi en büyük? Tabii ki bu en büyük ve çok akıllı şu. Sağ ol baba, doğruları söylediğin için. Uf yo. O zaman şey, ben ailenle görüşmek istiyorum da tamam. Beyefendi gelir misiniz? Evet, tabii ki de.
Aa, merhaba matematik öğretmenim. Ah, merhaba. Annem burada mı Kuzi? Aa, evet burada, bana kıyafet bakıyordu. Anneni bir çağırabilir misin? Toplantı yapacağım da. Aa, tamam. Anne. Aa, merhaba ben geldim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Kuzicim sen çıkar mısın? Aa, tabii ki. Size Kuzi ve Çağrı'nın notları ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum doğrusu. Yani bayağıdır. Ben de şöyle oturayım. Heh. Tamamdır, anlatın şimdi. Evet, nerede kalmıştım? Kuzi, Çağrı ve Yavuz'un notları. Ha. Yani Yavuz'un annesine ulaşamadım da. Ha, Yavuz bizde kalıyor bir iki yıldır. O yüzden öyle yani. Hem kızımın en iyi arkadaşı olarak da öyle. Zaten bakıyorum kızınızın teyzesiyle yaşıyorsunuz. Evet şey, biz kendimize ev bakıyorduk yani uzun zamandır tadilatta da şu an o evde yani. Biz de o yüzden bir yıldır falan burada kalıyoruz da hala kalıyoruz. Yani pek taşımıyoruz şu an. He, anladım. Neyse ben notları konuşayım isterseniz. He, anladım o zaman ben Kuzi ile görüşeceğim. Tamam, ben de Yavuz'la ve Çağrı ile görüşeyim. Tamam. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. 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 Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu ben kapatacağım. <laughs> Ben de şimdi bir yere gidiyordum da e, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir de Instagram'ımızı takip edin. O da şey linkte şu aşağıda açıklama kısmında oraya koymuştum. Discord'a da gelin. Discord'un linkini de koydum. Neyse görüşürüz.